Merhaba arkadaşlar, bugün eşkenar dörtgen konusunu işleyeceğiz. Eşkenar dörtgende aslında bir nevi paralel kenardır. Dolayısıyla paralel kenarda öğrendiğimiz bütün bilgiler burada geçerlidir. Hatta eşkenar dörtgen yamukta öğrendiğimiz bilgileri de e, içermektedir. Yani orada öğrendiklerimiz de burada geçerlidir. Genel dörtgenlerde konuştuğumuz her şey de ayrıca eşkenar dörtgende geçerlidir diyebiliriz. Peki eşkenar dörtgenin tanımını yapacak olsak nasıl bir tanım yapardık? Şöyle bir tanım yapabiliriz aslında. Bütün kenarları eşit olan paralel kenardır diyebiliriz. Dolayısıyla da bu eşkenar dörtgen anlamına gelir. Burada en sık karıştırılan eşkenar dörtgenle kare. Kare bir eşkenar dörtgendir. Çünkü bütün kenarları eşit olan bir paralel kenardır neticede. Ancak eşkenar dörtgen dediğimiz zaman aklımıza kare gelmemelidir. Ya da eşkenar dörtgen demek düzgün çokgen demek değildir. Bunlar kavram karmaşaları anlamında değinmemiz gereken noktalar. Peki eşkenar dörtgeni konuşmaya başlayalım. Buradaki özellikleri ispatlayarak başlayalım her zamanki gibi. Bakın bir eşkenar dörtgen çiziyorum öncelikle. Yani şunu söylüyoruz. Eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesişir. Peki neden dik kesişir? Bunu konuşacağız. İşte eşkenar dörtgenin köşegenleri birbirini ortalar. E bunu zaten paralel kenardan biliyoruz. Orada ispatlamıştık. Tekrar burada ispatlamaya gerek yok. Ve de eşkenar dörtgenin köşegenleri açıortaydır. Bu neden böyledir? Bunu da konuşarak başlayalım. Bakın çizdiğimiz eşkenar dörtgenin herhangi bir köşegenini çizelim. Şimdi bu eşkenar dörtgen tanımından dolayı zaten bütün kenarları eşit dedik. Şu açı alfa ise ikizkenar üçgenden bu da alfa. Bakın burada z var. Dolayısıyla bu z'den dolayı da şurası da alfa. Aynı şekilde burası da alfa. İşte gördüğünüz gibi köşegenler açıortay çıkacak. Demek ki diğer köşegen için de aynı şeyleri söyleyebiliriz. Tabi daha önce ikizkenar üçgende de görmüştük. Bakın ikizkenar üçgende açıortay demek, yükseklik demek, kenar ortay demek gibi bu cümleleri de kurabiliriz. Yani burada sıklıkla benim karşılaştığım soru şu oluyor. Hocam işte paralel kenarın köşegenleri dik kesişir mi? Buna kendiniz cevap verebilmelisiniz. Nasıl? Bakın çizdiğiniz zaman eğer burada bir ikizkenarlık yoksa netice itibariyle biz biliyoruz ki köşegenler paralel kenarda da birbirini ortalıyor arkadaşlar. E şimdi dikdörtgende ve e, paralel kenarda köşegenler yine birbirini ortalayacak ama e, ikizkenarlık olmadığına göre yükseklik olmayacak. Yani demek ki paralel kenarda bu kenarlar eşit olmak zorunda değil. A ve B demiştik. O zaman ikizkenar olmayan bir üçgende kenar ortay yükseklik olmak zorunda değil. Ancak eşkenar dörtgende gördüğünüz gibi köşegenler dik kesişiyor ve açıortay birbirini de ortalıyor. İşte bunlar eşkenar dörtgen için yeterli bilgiler. Bütün eşkenar dörtgen sorularını paralel kenarı biliyorsak bu noktadan sonra rahatlıkla çözebiliriz. Eşkenar dörtgenin alanından söz ederken en sık kullanılan alan e, bulma yolu köşegenler çarpımının yarısı olarak ifade edilir. Peki neden köşegenler çarpımının yarısı alan? Az önce de konuştuğumuz gibi eşkenar dörtgenin köşegenleri dik kesişir. Biz biliyoruz ki bir dörtgenin alanını bir bölü iki çarpı köşegenler çarpımı A C çarpı B D diyelim. Çarpı bunlar arası, şunu düzgün yazalım.
Çarpı bunlar arasındaki açının sinüsü demiştik. E, sin doksan bir olduğu için o yüzden işte köşegenler çarpımının e, yarısı alandır diyebiliyoruz arkadaşlar. Bu da sıklıkla kullanılan alan bağıntısı. Şimdi örneklere geçelim. Öncelikle kolay bir soru. Bakın eşkenar dörtgenin alanı soruluyor. Öncelikle bir kenar on üç olduğu için şurası da on üç. Dik olduğu için de beş, on iki, on üç. Şimdi eşkenar dörtgenin alanını bulurken paralel kenarda konuştuğumuz, yani burada diyebilirsiniz ki işte hocam köşegenleri bilmiyoruz, alanı nasıl bulacağız? Çünkü eşkenar dörtgenin bir paralel kenar olduğunu bildiğimize göre bu çarpımlarda alanı veriyor bize. Yani on iki çarpı on üç alanı verir. O halde bu eşkenar dörtgenin alanı on iki çarpı on üçten yüz elli altı birim kare olarak yazılabilir. Bunu paralel kenarda da konuşmuştuk hatırlarsanız. Paralel kenarın alanını da bu şekilde bulabiliyoruz. Bir diğer soruda yine eşkenar dörtgen var. altı ve dokuz verilmiş ve alan soruluyor. Öncelikle eşkenar dörtgenin köşegenlerinin dik kesiştiğini biliyoruz. Zaten eşkenar dörtgen sorusu çözüyorsanız köşegenlerin dik kesişmesi ve e, bunun dışında da köşegenlerin açıortay olduğu bilgisi sizin için yeterli olacaktır. Dikten dik indiği için aklımıza Öklit gelecek. altının karesi otuz altı, dokuz çarpı dört olacağı için burası dört bulunur. Bakın ister şu alanı bulup dört ile çarpın eşkenar dörtgenin alanını bulmak için. İsterseniz de e, bunu devam ettirin yukarıya doğru. Şunlar birbirine eşit. O zaman burada bir kelebek oluşacak. Dolayısıyla altıya altı olacak ve yükseklik on iki, tabanda on üç. Alan on iki çarpı on üç yine yüz elli altı olarak yüz elli altı birim kare olarak hesaplanır. Şimdi eşkenar dörtgen demişken bakın köşegenlerle ilgili şunu da konuşalım. Köşegenleri çizdiğiniz zaman dört tane üçgen oluşuyor. Peki bu dört üçgen acaba eş üçgen midir? Bakalım. Alfa alfa karşılıklı yine alfa alfa. Buralarda beta beta. Buralarda beta beta. Artık nedenini biliyoruz. Bakın arkadaşlar bütün üçgenler alfa beta doksan üçgeni ve hepsinin hipotenüsü aynı. O zaman bu dört üçgenin de eş üçgen olduğunu söyleyebiliriz. Bir başka bilgiden daha kısaca bahsedelim. Eşkenar dörtgende herhangi bir köşeden karşı kenara indirilen bu dikme ne ise aynı köşeden diğer karşı kenara indirilen dikme de odur. Bunun ispatını ister h çarpı x alan, e burası da x olduğu için yine h olmalı ki alan aynı alan olacağı için yine h çarpı x yazabilmeliyiz. Yani bu yüksekliklerin eşit olduğunu bir böyle kanıtlayabiliriz. Bakın bir de şöyle kanıtlayabilirsiniz bu dikmelerin aynı olduğunu arkadaşlar. Şimdi şu açı alfa, bu açı da karşılıklı alfa. Eşkenar dörtgende de biliyoruz ki karşılıklı açılar aynı zaten. E şuralarda dikme dedik. Bakın alfa beta doksan. Burası da alfa beta doksan olmalı. Hipotenüsler aynı olduğu için alfaların karşısı da aynı olacağı için burası da h. Paralel kenarda ise buralar farklı yükseklikler oluyordu arkadaşlar. Alandan bunun zaten böyle olduğunu kendinize düşünebilirsiniz. Devam edelim. Şimdi bir başka örneğimiz eşkenar dörtgenin bakın çevresi soruluyor. Alanı da sorulabilir. Çok problem değil. Peki nasıl bulacağız? Şöyle diyelim.
Eşkenar dörtgen sorusu çözüyorsanız diğer köşegeni çizmek çoğunlukla işe yarar. Bakın bu köşegeni çizdiğimiz zaman köşegenler dik kesişir ve birbirini ortalar. sekizin yarısı dört olacağı için dört burası, bir de burası. Şimdi dikten dik indiği için şu üçgende Öklit yapabiliriz. H kare bir kere dört olacağı için h buradan iki bulunur. ikiyi yerine yazdığımız zaman bakın şu yeşil üçgende Pisagor yaparsak dik üçgende Pisagor bağıntısına göre eşkenar dörtgenin bir kenarına x dersek x'in karesi eşittir ikinin karesi artı dördün karesi diyebiliriz. Buradan ikinin karesi dört, dördün karesi de on altı olduğu için x'i toplayıp x kare yirmi olacağı için x de iki kök beş bulunur. Bir kenar iki kök beş olan eşkenar dörtgenin çevresi dört çarpı iki kök beşten sekiz kök beş birim olarak hesaplanır. Evet, bir diğer soruda baktığımız zaman burada da yine bir açı sorusu sorulmuş. Yine bir eşkenar dörtgen var. Şimdi aslında arkadaşlar bakın şu alakasız kenarlar neden verilsin bize? Eşkenar dörtgen dediğinde bütün kenarların aynı olduğunu yazacak olursak e, ve şu köşegenin açıortay olduğunu biliyoruz. O zaman x x karşısı da yine x x olur. Şimdi şu yeşille boyadığımız üçgene bakarsanız iki iç açısının toplamı bir dış açısı olarak yazılabilir. Bu yeşil üçgenin şu dış açısı altmış artı x. İkizkenar üçgen olduğu için bu üçgen, e şurası da altmış artı x. O zaman yüz yirmi artı üç x yüz seksen derece olacak. Buradan x'i hesaplayabiliriz artık. yüz yirmiyi diğer tarafa atarsak üç x yüz seksen eksi yüz yirmiden altmış, her iki tarafı üçe bölersek x de yirmi derece olarak hesaplanır arkadaşlar. Şimdi şunu evet. Şimdi devam edelim. Burada da bize E C uzunluğu soruluyor. Yine eşkenar dörtgenin bir köşegeni çizilmiş. Biz de diğer köşegeni çizelim. Zaten dedik ya, bir eşkenar dörtgen sorusu çözüyorsanız köşegen çizmek çoğu kez işinize yarayacaktır. Köşegenler birbirini ortalayacak. Onun yarısı beş. O halde şuralar iki, şurası da beş olur. Bakın burada bir kırk beş kırk beş doksan üçgeni var. iki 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 kök iki olarak yazılabilir. X'i bulmuş olduk. Peki devam edelim. Bu soruda yine eşkenar dörtgenin alanı soruluyor. Yine aklımıza köşegen çizmek gelebilir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere köşegeni çizdiğimiz zaman köşegenler birbirini dik ortalıyor demiştik. Şuralar üç üç. Evet, burada şu yeşil üçgene baktığımız zaman otuz altmış doksan üçgen olduğunu görüyoruz bu üçgenin. doksan onu görüyor gördüğünüz gibi. O halde otuz ise yarısını görecek. Yani beşi görür. Ee, burası da beş olur. Köşegenler çarpımının yarısı olarak yazabiliriz alanı. Bakın on çarpı altı bölü iki olarak alanı hesaplayabiliriz. Yani otuz santimetre kare olarak bulduk. Burada bize C E'yi de sorabilirdi soruda arkadaşlar. Bakın otuz beşi görüyorsa altmış beş kök üçü görecek. Şu açı şöylece altmış. beş kök üç eksi üç kalırdı. Bazen sorularda bu tarz ifadelerle karşılaşabilirsiniz.
Devam edelim. Evet, burada eşkenar dörtgenin alanı soruluyor ve şu açı alfa, bu da alfa verilmiş. Biliyoruz ki eşkenar dörtgende bunlar alfa alfa devam edecek. Şimdi şu yeşil üçgene baktığımız zaman burada üçgenin iç açıları toplamından iki alfa, alfa ve doksanın toplamı yüz seksen. O halde üç alfaya doksan kalır. Alfaya da otuz kalır. Şimdi alfa otuz ise arkadaşlar şurası da altmış olur. Ve otuz üçü görüyorsa doksan altıyı altmışta üç kök üçü görür. Şimdi bakın bu eşkenar dörtgenin yüksekliği üç kök üçmüş. Şu üç kök üç olduğu için. E taban da şurası, yani altı bir kenarı. O zaman altı çarpı üç kök üç alandır. Tabi burada yapılan en büyük hata e, alt, e, dokuz ile çarpmaya çalışmak olabilir. O zaman hata olur. Bize eşkenar dörtgenin alanı lazım. O yüzden eşkenar dörtgenin alanı üç kök üç çarpı altı olarak yazılabilir. Yani cevabımız e, üç kök üç çarpı altıdan on sekiz kök üç santimetre kare olarak bulunur. Devam edelim. Bir sonraki soruda burada alanla ilgili bir soru var. B C F C'nin üç katıymış. Yani F C'ye n dersek B C onun üç katıysa ve eşkenar dörtgen dediği için o zaman şurası da iki n olur. Şimdi C E F'nin alanı dört verilmiş. Bakın kelebek gördüğünüz anda şurada kelebek gördüğünüze göre alanların oranı ile ilgili şunu söyleyebilirsiniz. Bu alanın bu alana oranı bir bölü ikinin karesiyle orantılı olmalı. Çünkü benzerlik oranının karesi, bakın iki bölü bir diyelim isterseniz, iki bölü bir karesi alanlar oranı, yani dört bölü bir. O zaman buradaki alan dört ise burası on altı olarak yazılabilir. Şimdi de şunu çizersek arkadaşlar, iki n ile n'in ortak tepesi A üçgende alan bilgimizle bu soruya devam edebiliriz. iki n burada on altıyı görüyor. O halde bir n e, sekizi görür diyebiliriz. Şimdi eşkenar dörtgenin köşegeninin üst kısmı yirmi dört ise paralel kenarda olduğu gibi alt kısmı da yirmi dört. Toplam alanımız da kırk sekiz e, santimetre kare olarak hesaplanır. Bir örnek daha çözelim. Bakın burada çevre B C D F soruluyor. B C D F eşkenar dörtgen, A F üç santim, F de beş santim verilmiş. Şimdi eşkenar dörtgen olduğuna göre bütün kenarları eşit. Şimdi şunu yapabiliriz arkadaşlar. Öncelikle üçün karşısına üç n. Bunlar birbirine paralel neticede. Temel benzerlik yaparsak beşin karşısına da beş n diyelim. Eşkenar dörtgen olduğu için buralarda yine beş n olur. Şurası da beş n. O zaman biz artık şu üçgene bakarsak, şu içini yeşille boyadığımız üçgene, hipotenüs beş n ve bir dik kenar üç n. O zaman Pisagor'dan diğer dik kenarı da dört n olarak hesaplayabiliriz.
Yani dört n üç olarak verilmiş bize. Sorulan ise B C D F eşkenar dörtgeninin çevresi, yani yirmi n. yirmi n ise bakın beş katı soruluyor. beş katına alırsak on beş olarak hesaplanır. Evet, eşkenar dörtgen, bunun cevabı da on beş santimmiş. Eşkenar dörtgenle ilgili dikkat ederseniz sıklıkla yaptığımız hareketler köşegenlerini çizmek, köşegenlerinin dik kesiştiğini ve açıortay olduğunu kullanmak. Alanı da köşegenler çarpımının yarısıdır diye eşkenar dörtgeni özenle, özetlemiş olalım. Eşkenar dörtgen konusunu burada bitiriyoruz. Eşkenar dörtgen paralel kenardaki bütün özellikleri taşıdığı için paralel kenarın bütün soru tipleriyle ilgili sorular da burada sorulabilir ve çözülebilir. E, o yüzden sizin eşkenar dörtgen konusunda başarılı olabilmeniz birazcık da aslında paralel kenar konusunu iyi anlamanızdan geçer. Eğer orada herhangi bir eksiğiniz varsa onunla ilgili bir önceki videoları da e, izlerseniz ve sonrasında eşkenar dörtgen çalışırsanız daha verimli bir çalışma olur diye düşünüyorum. Ve yine her zaman söylediğim gibi bu konuyla ilgili de kitabınızdan birkaç test çözerek konuyu pekiştirmenizi tavsiye ediyorum. Hepinize iyi çalışmalar arkadaşlar.